Geçmiş olsun.
Oradan çıkmışlar. Kendileri geldiler. Geride kalmış. Ama balık bir şey var.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Görüşlerinizi söyleyin bakalım.
Nasıl kayboldunuz?
Abi balık tuttuk.
Balık peşine giderken herhangi bir şey yok.
Yok yok.
Geçmiş olsun.
Gel. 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 Gel buraya gel. Gel.
Yazmıyor.
Ceza yazmıyor zaten. Bunlar şu an cezası var zaten.
Ceza ben sıkıntı abi. Ya ben kurtardım ondan sonra.
Neyse bir şey olmaz cana.
Abi biz böyle keyfen 1-2 saatliğine balık tutmak için gelmiştik buraya. Ondan sonra biraz ilerledik. Sonra bir tane abiyle denk geldik orada, işte burası özel mülkiyet, burada balık tutamazsınız gibisinden konuştu. Daha ileriye doğru gitmeye karar verdik. Tabii biz gittikçe bu sefer geri dönülmeyecek yerlere doğru gittiğimiz için en son böyle çıkmaza falan düştük. 112 ekiplerinden yardım talep ettik. Evet, öğleden sonra 2 ile 3 gibi çıktık. Yok, o kadar değil. Hemen hemen 1-1,5 saat sonra aradık.
Hı hı. Yolu mu bulamadınız yoksa şey mi?
Yok, yolu biliyorduk aslında. Geri dönüş yolunu biliyoruz ama geri dönebilecek bir şey değildi. Hani çok fazla kayalık vardı, dikenler vardı. Evet, ekipler bize ulaştı. Onun sayesinde kurtulmayı başardık yani. Tekrardan teşekkür ederim. Hem jandarmada çalışan abilerim hem de AFAD'da bize yardımcı olan sizlere ve bizi kurtarmaya gelen kişilere çok teşekkür ederim.
Balık tutabildiniz mi peki?
11 tane ben tek başıma. O konuda değmedi yani.
Kötü bir deneyim oldu.
Yani çok kötü bir deneyim oldu ama aslında bir yandan da iyi oldu yani. Akıllandık, bir daha yapmayız büyük bir ihtimalle.